Sağlam. Pişiyor. Buradan bakıyoruz. Ya bu zamanla ustalık gerektiriyor işte kullanacağınız plastiğe göre. Şimdi ilk makine açıldığında birinci işte iyi bir şey alınmaz genelde. Çünkü soğuk oluyor. Makinenin demirleri de soğuk ya. İkinci de üçüncü de çok güzel çekmeye başlar. İlk sabahleyin makine açtığınızda bir tane fire oluyor. Artık bir tane plastiği kendinize şey yapacaksınız. Aynı plastiği döndürüp duracaksınız, bir kalın plastik. İlk sabahleyin açtığınızda bir sıkıntı yaşa- yaratıyor. Bu şekilde pişiyor. Şimdi tabloyu aşağı alayım. Şimdi gördünüz mü? Şimdi şişireceğim biraz sonra. Onu da göstereyim. Şişirdim. Balon gibi şişiyor şu anda içinde bak. Görünebiliyor mu bilmiyorum ama. Şu an ürüne değmiyor. Ürün tam yukarıda olmasına rağmen değmiyor. Biraz daha şişireyim. Göstermek için. Bakın balon gibi şu anda içeride. Ha, bu da kaçağı olmadığını ispatlıyor zaten. Şimdi diyelim ki eridi. Bunu farz edelim. Şimdi şu anda çekecek mi çekmeyecek mi bilmiyorum ama ben yapayım bir tane. Büyük ihtimalle patlatacak, geçecek şu an. Ama deneyelim. Tamam. Bu şekilde. Bir dakika durduracağım.